Arkadaşlar merhabalar. Bugün Baibars Mekatronik Havacılık Konya Şubesi olarak Konya Altınekin'de yaklaşık yüz dekarlık bir kavun tarlasına sinek ilacı uygulaması yapıyoruz. Sizlere şöyle tarlayı göstermek istiyorum. Tarlamızda üç adet direk mevcuttu. Tabi bunları engel noktası olarak atadık. Arkadaşımız da şu anda şöyle göstereyim, ilacı hazır ediyordu orada. Evet, hazır etti. Şimdi müsaadenizle ben şöyle uçağı kaldırayım.
Rota, kilit açma başarılı oldu.
Şöyle size göstereyim. Evet, uçağımız havalandı.
Rota işlemi kesme noktasına geri dönüyor.
Şu noktada bir kırım verdi uçak. İlaç kırım noktası. Ee, şu anda bu noktaya doğru gidip e, oradan ilaçlamasına devam edecek. Şöyle uçuşunu size göstermek istiyorum. Evet. Şu anda o noktaya geldi.
Rota işlemlerini başlat.
Evet, şu anda ilaçlamaya başladı. Şimdi tabi burada bizim minimum dekara iki litre çalışıyoruz. Çünkü özellikle kavun için çalışma yaptığımızda, ilaçlama yaptığımızda bir litre sıvıyla verimli olmuyor. Şimdi çiftçimiz traktörle girip ezdirmek istemiyor mahsulünü. Kendisi zaten yaklaşık iki üç yıldır da e, drone ilaçlatma yapıyor zaten. İşte kendileri hem Adana'da e, yer ekiyorlar. Konya'da da ekim yer ekiyorlar. Özellikle tabii ki Adana'da başladılar. Verimini görünce e, Konya'da da drone ilaçlatmaya karar verdiler. Tabii çok hafif rüzgar estiği için e, ilaç hafif şöyle bazen savrulabiliyor ama e, çok problem olmuyor şu anda bizim için. Yani bu rüzgar, bu savrulma bizim için problem değil. Özellikle bir de sinek ilacı olduğu için e, bir problemi yok.